iki yüz ellilik mi bu?
<laughs> Sen öyle san. yedi yüz elli.
Cem, Cem!
Evet, Ozan bu motosikleti iki yüz ellilik zannediyor. Evet, dışarıdan bakınca e, biraz ufak bir yapısı var nispeten. Yani önceki nesli diyebileceğimiz Integra'ya göre e, ufak bir yapısı var. Ama bu şehir içi kullanımı kolaylaştırıyor tabii. Yani şu anda gittiğim sahil yolunda da özellikle e, e, hızlandığım zaman e, çok keyif alıyorum. Önümde bir boşluk var. Bu arada size motor sesini de dinletebilirim. Frenlerinden de bahsetmem lazım. Önde çift disk var. Bu çift disk mükemmel bir frenleme sunuyor. Gerçekten yani e, beklentileri aşan bir e, frenleme sunuyor. Forza yedi yüz ellide e, üç yüz on milimetrelik çift disk var önde. Arkada tek disk. E, bu çift diski Honda N C yedi yüz ellide dahi sunmuyor. Aynı motor bloğuyla getirdiği N C yedi yüz ellide bile sunmuyor. E, bu yenilikçi Forza yedi yüz ellide sunuyor. E, Forza yedi yüz elli, Forza yedi yüz elli diyoruz. Aynı motor bloğu diyorum. E, motor bloğu ne? Ondan da bahsedeyim. İki silindirli e, Honda Jazz'ın e, dört silindirli motorunun ikiye bölünmüş versiyonu gibi diyebiliriz. E, ve çift kavramalı otomatik şanzımanla D C T Double Clutch Transmission diye geçiyor. Çift kavramalı otomatik şanzımanla e, arka tekerleğe zincirle aktarıyor gücü. Tıpkı Integra'da olduğu gibi, yani yakından takip edenler, motosiklet dünyasını yakından takip edenler e, bu duruma, Honda'nın bu yaptığı yeni teknolojilere zaten e, alışkandır, aşinadır. Otomobillerde görmeye alıştığımız bir şey tabii bu daha çok e, çift kavramalı şanzıman. E, De, vites değişimini çok daha pürüzsüz bir şekilde yapıyor. İşte gördüğünüz gibi şu anda dördüncü vitese geldim ve en ufak bir sarsıntı olmadan tık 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 vitese değiştiriyor. E, bu Integra'daki şanzımanın da geliştirilmiş bir versiyonu var Forza'nın üzerinde. E, virajlarda yaptığımız zaman aslında Integra'nın son versiyonunda da bu e, yapılmıştı. Kendiliğinden çok ani vites küçültmeleri yapmıyor bunda. E, bir de X A D V'de bu sistem kullanılıyor. E, bundan yani scooter olarak X A D V'de de, Honda'nın X A D V modelinde de bu sistemi kullandığını görüyoruz. E, motosikletlerinde de N C yedi yüz elli X, e, Africa Twin'de ve yeni N T bin yüzde de e, bu sistemi, Double Clutch Transmission'ı görüyoruz. Burada görüyoruz. Standart modu var. Yağmur modu var. Bu motosikletin kişiselleştirilebilen bir modu var. Buradaki seçenekleri sol taraftaki butonlarla ayarlayıp kendimize göre ayarlayabiliyoruz. Bir de sport modu var. Sport modunda da bir canavara dönüşüyor. Sesi de kulaklara çok hoş geliyor. E şimdi trafiğe girdim. Trafikte kullanımı çok kolay. Gerçekten bir scooter olduğunu gösteriyor. İşte bu kukaların arasından geçerken, e, trafikte yandan aradan giderken gerçekten bir scooter olduğunu bize hissettiriyor. Yani yedi yüz elli C C'lik bir motor bloğu olmasına rağmen, e, çok rahat kullanılabiliyor. Ama, e, bir dezavantajı var. Yani aslında bir avantajı şehir içinde çok sıkışık trafikte dezavantaja dönüşüyor. E, aynaları, e, aynaları müthiş gösteriyor arkayı. Gerçekten dirseklerimi çok az görüyorum. Arkayı çok güzel görebiliyorum. Ama problem şu ki, e, karenajın üstünde duran aynalar trafikte araçların arasından geçerken araçların aynasına değmeye çok müsait. Ama tabii motosiklet kullanmanın en büyük avantajı ne dersiniz? Trafikten kaçınmak. Dolayısıyla, e, bunu hepimiz yapıyoruz. Ben de kullandığım zamanlarda bu şekilde aralardan kaçıyorum. Yani sosyal mesaj vermeye çalışmıyorum burada size elbette. Ee, şimdi biraz sport modundan bahsedeyim. Vites değiştirme aralığı yükseliyor. Ee, daha yüksek devirde vitesi büyütmeye başlıyor Forza yedi yüz elli, e, sport modunda. D modunda, yani normal standart modunda, e, gazı daha az tepki alarak e, traction kontrolü daha yüksek bir şekilde bırakıyor ve e, daha smooth, şehir içi, yumuşak bir sürüş sunuyor ve gerçekten şehir içinde bunu kullanmak yakıt tüketimi açısından da faydalı. E, burada şu anda ekranda e, yaklaşık dört nokta altı litrelik bir yakıt tüketimi göreceksiniz ama bu sizi yanıltmasın. Ben çok fazla sport modunda kullandım. Gerçekten keyif, bu motosikletin e, kullanışlılığından ziyade ben keyifli tarafını e, biraz daha yüklendim diyebilirim. E, sol tarafta artı eksi butonlarını da göreceksiniz. E, hemen sağ elimin altındaki manuel tuşuna basarak bu motosikleti manuel de kullanabiliyorsunuz. Sol eldeki artı eksi butonlarıyla vitesi kendiniz değiştirebiliyorsunuz. Debriyaj kullanmadan elbette. E, normal şartlarda tüketim aslında üç litre civarlarında, üç buçuk litreler makul sayılabilir bu motosiklet için. Ben zorlamama rağmen şu anda dört nokta altı litre ortalama tüketim Forza'da. Motor sesi gerçekten kulağa çok hoş geliyor. Ee, işte bu da biraz insanı tahrik ediyor. Yakıt tüketiminin artmasına sebep oluyor. Motor sesini sürekli duymak istiyor insan. O yüzden sport modda kullanabiliyor. Ee, kullanışlılığa ve artçı konforuna gelirsek onlara biraz da dışarıda bahsedeceğim aslında size. Birazdan motoru dışarıdan da göstereceğim. Ee, orada daha çok bahsedeceğim ama e, sele konforunun ve artçı konforunun da bir scooter'a yakışır, bir Honda'ya yakışır şekilde olduğunu söyleyebilirim.
Yolda size Honda Forza yedi yüz ellinin performansından bahsettim. Özellikle fren performansından bahsetmiştim. Burada ön tarafta gördüğünüz üç yüz on milimetrelik çift disk. E, bu markanın aynı motor hacmine sahip yedi yüz elli C C'lik N C yedi yüz elli X modelinde dahi yok. E, o onda tek disk kullanılıyor. Bunda ise çift disk kullanmışlar. E, bu bambaşka bir frenleme yaratıyor Honda Forza yedi yüz ellide. Evet, biraz yolda performanstan bahsettim. Şimdi de dışarıya geldiğimde tasarımdan bahsedeyim. Hemen ön taraftan L E D farlar dikkat çekiyor. Arkaya doğru, yana doğru geldiğimizde geniş bir karenaj görüyoruz. Ama, e, Ozan'ın da zannettiği gibi iki yüz ellilik zannedilebiliyor bu scooter dışarıdan görüldüğünde. Bu da güzel bir özellik çünkü Honda Integra'da bir scooter yapmasına rağmen, yani bir maxi scooter yapmasına rağmen çok büyük kalmıştı. Şehir içi kullananlar zorlanıyordu. E, aynı şekilde aslında Forza yedi yüz elli de aynı motor bloğuna, aynı kilolara sahip ama daha kompakt yapısı ve daralan gidonuyla, e, şehir içinde daha kolay bir kullanım sunuyor. E, ama Bir dezavantaj var. E, onu da dışarıda biraz bahsetmiştim ama burada daha rahat gösterebilirim. E, aynalar gövdeden çıkıyor, gidondan çıkmıyor. Dolayısıyla e, şehir içinde araçların arasından geçerken tıklayabiliyoruz aynalara. E, bu da aynaların çizilmesine ve hatta başkalarının size sinirlenmesine yol açabiliyor. Ama bu geniş yapıları arkayı mükemmel şekilde gösteriyor. Yani bir avantajı verirken yanında da bir ufak dezavantaj gelmiş. Bu öndeki yüksek cama geldiğimizde ise oturma pozisyonumuz da inanılmaz bir rüzgar koruması yaratıyor. Yani uzun yola dahi gittiğiniz zaman bu motosiklette çok rahat hissedeceğinizin garantisini ben verebilirim. Ailenin diğer yedi yüz ellilik üyelerine oranla sele yüksekliği biraz daha alçak sayılabilir. yedi yüz doksan milimetrelik bir boyu var selenin, yerden yüksekliği var. Bu da hem rüzgar korumasında fayda sağlıyor hem de e, şehir içinde inip binmekte veya yoğun trafikte ayağımızı yere koymakta kolaylık sağlıyor elbette. E, konfora gelirsek çok konforlu bir selesi var. Hatta kameramanım Mesmo, sen arka koltuğu da deneyimledin. Selenin arka tarafını da deneyimledin. E, nasıldı?
Bence ar- artçı için mükemmel.
Artçı için mükemmel. Oradan çekim de yaptık. Çok keyif aldı. E, bu çantalı versiyonu var. Üçlü çanta setiyle de geliyor. O zaman daha konforlu. Bir de öylesini deneriz. Belki yola gideriz. Ee, bu konforu sağlayan elbette amortisörler, Showa amortisörler de, ters teleskopik çatal Showa amortisörler de bu konfora katkıda bulunuyor. E, yoldayken de biraz bahsetmiştim. E, burada T F T bir ekran var. Renkli bir ekran. Aklınıza gelebilecek her şeyi görebiliyorsunuz. Yakıt tüketiminden hıza, vites göstergesine, e, sürüş modlarına kadar her şeyi burada görebiliyorsunuz. Ve ayrıca e, hemen yanında sol üstte de bir ayaklık açık uyarısı var. Ayaklık açıkken motor çalışmaz. Ve bir sürü sürücü de bazen ayağı açık unuttuğu zaman ne olduğunu anlamıyor. Bu motosiklet niye çalışmıyor diyor. Böyle olduğu zaman da Honda buraya bir ayaklık açık uyarısı koymak zorunda kalmış. Ha tabii motor boştayken çalışıyor. E, D'ye aldığınız zaman stop ediyor. E, şimdi biraz sesini dinleteyim size. Zaten yolda da biraz deneyimlemiştiniz. Boşa alıp çalıştıralım motoru. yedi yüz ellilik yedi yüz ellilik elli sekiz beygirin sesini bu şekilde çok güzel bir şekilde bize veriyor bu motosiklet. Bir scooter'dan fazlasını verdiğini de birazcık gösteriyor.
Esas yolda bahsettiğim altmış sekiz Newton metrelik tork bunu diğer skuterlardan ayıran özelliği aslında. Çalıştırmak için de anahtarı sokup çevirmek zorunda kalmıyoruz bu motosiklette. Anahtar cebimizdeyken uzaktan kontrolle hemen gidonun altındaki silindirle kontağı açıp daha sonra start stop butonundan çalıştırabiliyoruz. Hemen onun altına geldiğimizde yakıt kapağını açan bir düğmemiz ve koltuğu açan bir düğmemiz daha var. Koltuğu açtığımız zaman burada Integra'da olmayan bir özelliğini daha görüyoruz bu motosikletin. Forza yedi yüz ellinin sele altına bir kapalı kask rahatça sığabiliyor ve kapatılabiliyor.